KÖLN'de, Ramazan ayının ilk gününde, birbirinden değerli isimlerin oluşturduğu organizasyon ekibi tarafından düzenlenen halka açık iftar yemeği, büyük bir katılım ile gerçekleştirildi. Kardeşlikle büyüyen bereket, Ramazan ile gelen rahmet sloganıyla düzenlenen etkinlikte, davetliler bir araya gelerek iftarın manevi atmosferini birlikte yaşadı. Salih Altınışık, Süleyman Çelik, Köksal Kuş, Bayram Keskin, Gazi Koç, Orhan Bilen ve Ragıp Çoraklı'nın öncülüğünde gerçekleşen iftar programına çok sayıda kişi katılım gösterdi. İftar öncesinde kısa bir selamlama ve hayırlı Ramazan dileklerinin ardından katılımcılara geleneksel iftar menüsü sunuldu. İftar saatiyle birlikte oruçlar açıldı ve ardından dualar edildi. Etkinlikte, kardeşlikle büyüyen bereket, Ramazan ile gelen rahmet teması vurgulanarak, Ramazan'ın birlik, dayanışma ve paylaşma ruhu katılımcılara hatırlatıldı. Program, katılımcıların birbirleriyle hoş sohbetler eşliğinde devam etti.
Bazen gurbette Ramazan diyoruz ama artık ben gurbet saymıyorum. Burası bizim ikinci vatanımız diyelim. Ben bu vesileyle bütün vatandaşlarımızın, bütün insanımızın, bütün insanlığın Ramazan'ını kutluyorum. İnşallah Ramazan hem bize, Avrupa'da yaşayan Türklere, hem de yaşadığımız ülkedeki insanlara hayır getirir diye umut ediyorum.
Ramazan-ı Şerif'i tabii tekrar bir arada toplum içerisinde dostlarla geçirmek çok güzel. Bu Ramazan dünyanın çok çalkantılı olduğu bir dönemde tekrar idrak ettiğimiz bir Ramazan. Ama umut varız. İnsanlığa barış getirmesini diliyoruz, huzur getirmesini diliyoruz. Hem Almanya'da hem Türkiye'de ilişkilerin üst düzeyde ve insanlar arasında çok iyi yürümesini ümit ediyoruz. Ramazan da buna bir vesile.
Nüans İnsani Yardım Derneği Başkanı. Herkesin, tüm Kanal Avrupa seyircilerinin Ramazan ayını kutluyoruz. Rabbim inşallah güzel bir şekilde, hayırlı bir şekilde bayrama da ulaşmayı nasip etsin diyoruz.